Bu bölümde yeni oluşturulan parsellerin konumlarında verilmiş mi? Yani konum kontrolü verilmiş mi? Bu konuya değineceğim. Şöyle bir seçeneğimiz var blok dağıtımında. Yeni parselin üzerine burada 109 nolu bloğu seçelim. Üzerine sağ tıkladık. Burada yeni parsel numarasını grafikteki kadastro parselin içerisine yaz. Şimdi blokta da oluşturduğumuz yeni parsel numaralarını nereden geldiyse, yani geldisine kadastro parsel olarak o kadastro parselin içerisine yazıyor. Yani biz blokta bir numaralı parsel oluşturduk. Bu bir numaralı parsel hangi kadastro parselinden geldiyse o kadastro parsel, atıyorum 647 nolu, onun içerisine yazıyor. Böylelikle blok dışından gelmişse bir kadastro parseli bloğun içerisine ona numara atıyor ve bu şekilde hangi konumdan ne gelmiş, hatta blok içerisinde o kadastro parseli aynı yerde verilmiş, yani bloğun içerisinde de üst üste gelmiş mi, yakın yere gelmiş mi, bunları görebilmemizi sağlıyor. Aynı zamanda bu parsellerin konum kontrolü gibi kullanabiliriz bunu. Bunun birinci amacı bu. İkinci amacı ise parselasyon yaparken, parselasyon esnasında bloğun neresinden o parseli tahsis etmeliyim? Yani başından mı, ortasından mı? Yani eski parselinden yakınından mı, üzerinden mi? Bunu tespit etmemizi sağlıyor. O yüzden yeni parsel numaralarını grafikte kadastro parselinin içerine yaz komutu dağıtıma göre yazdığı için buradaki parsel numaralarını geldiği kadastro parsellerinin içerisine yazıyor. Bu bloktaki bu blok blok çalışıyor. 109 nolu bloğu yazdıralım. Yeni parsel numarasını grafik kadastro parselinin içerisine yaz. Şu anda programımız yazdı. Şöyle bakın. Buraya da bize zoomluyor. Şunu şöyle kapatmam gerekiyordu. Şimdi burada bakın. Blok dışında bir tane ben yeşillik görüyorum şurada. Bu şu demek. 547 43 nolu kadastro parseli 109 blokta 10 nolu parseli olduğu yere gitmiş. Bakın görebiliyorum. 12 nolu parsel olmuş 192 kadastro parseli. Buradan onu anlıyorum. Bakın.
Bloğum bu. Aynı zamanda 238 de 19 olmuş. Bunu anlıyorum. Bir de şuradan bakalım. Burada 516 nolu parsel 17 olmuş. Bakın 17 hemen şurada. Bakın hemen hemen blokta eski olduğunu yere yakın verilmiş. Ondan sonra şu 517 14 olmuş. O da eski konumuna yakın sayılır. Ondan sonra 518 18 olmuş. O da eski konumuna yakın. Ondan sonra 519'da 19 olmuş. O da eski konumuna üstünde zaten. Bakın burada 520 15 olmuş. Burası verilmiş. Bu şekilde konum kontrolü yapabilir kontrol arkadaşlar. Kontrol arkadaşlar hani parselasyon yapmadığı için bunu daha çok parseller blok dışından gelenleri görebilir. Blok dışından buraya gelen kadastro parsellerini görebilir. Bakın buradan bu şekilde görebiliyorum. Nereden ne gelmiş. İşte buradaki parselleri incelersek nereden ne gelmiş görebiliyoruz. İşte mesela 88 1 olmuş ve 5 5 2 parça olmuş. 5 nolu parçaya gitmiş. Buradan görebiliyoruz bunların hepsini. Yani buradan konumlarına grafikten bakarak, haritadan bakarak kontrol edilebilir. Eğer bunu arkadaşlar kontrol etmek istiyorlarsa birinci bloktan başlarlar. Böyle sırasıyla kontrol edilebilir. İşte 101 bloğa bakalım. Hemen yeni parselleri, yeni parsel numarasını grafikte kadastro parselinin içerisine yaz. Bakın. Bu güzel bir özellik. Kullanmanızı tavsiye ederiz. Bakın 1 477, bakın 1 numaralı parsel olmuş. Bakın 1 numarada burası. Eski parseli nasılmış? Şöyle fareyle gezdiriyorum gördüğünüz gibi. Bakın gayet güzel bir parselasyon yapılmış. Yine aynı şekilde 476'da 2 olmuş. 476'yı da şu şekildeymiş. Ondan sonra yeni konumda da böyle düzgün bir parsel verilmiş. O da 2 olmuş. Yine aynı şekilde diğerlerini de böyle kontrol edebiliriz. Mesela 469 9'muş. 9 olmuş. O da tam yerinde. Bu şekilde. Mesela dışarıdan gelenler varsa görebiliriz. Bakın. Şu şekilde. Dışarıdan gelmiş. 343 8 olmuş. Burada görebilirsiniz. 8 nolu parsel.
Yani bu şekilde kontrollerimizi tüm bloklara yapılabilir. Tek yapmanız gereken bu seçeneğe tıklamak. Konum kontrolümüz de bu şekilde parsellerin konumlarına göre ifraz etmek ve konumlarını tespit etmek için bu özelliği kullanabiliriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.